Merhaba, ben Qbicart Okulu'nun Görsel Sanatlar Öğretmenlerinden Ece. Seninle bugün akrilik boya çalışması yapacağız. Yalnız akrilik boyayı bu sefer her zaman uyguladığın şekilde değil de farklı bir teknikte uygulayacağız. Bu teknikle kağıdın üzerine çıkan izlere birkaç bir şey daha ekleyip bir resim çalışması yapacağız. Bu resim çalışmasını yaparken benim aklıma daha çok şehir, uzun binaların, kulelerin olduğu şehir görüntüleri geliyor. Ya da masaldaki şatolar geliyor ama belki sen bu yolculuğa çıktığında bambaşka şeyler hayal edeceksin. Eğer öyle olursa videonun sonunda çalışmanı tamamladığında bizimle paylaşırsan çok memnun oluruz. Eğer istersen vakit kaybetmeyelim ve gerekli malzemelerimizi hatırlayalım. Siyah ve beyaz akrilik boyaya ihtiyacımız var. Bunun yanında iki renk daha seçmen gerekiyor. Ben lacivert ve moru tercih ettim. İstersen daha sıcak iki renk de seçebilirsin. Bir gün batımı hayal edip mesela. İki renk de seçebilirsin ya da tamamen sevdiğin iki renge karar ver. Onlarla bir deney yap bakalım neler çıkacak. Akrilik boyalarımın yanında enleri farklı uzunlukta olan karton parçalarına ihtiyacım var. Sert mukavva parçaları olabilir. Ben bir koliden kestim bunları. Önemli olan enlerinin farklı uzunlukta olması ve çok büyük olmasına gerek yok. Avucumun içinde tutabileceğim kıvamda olması yeterli. Sert olsun. Boyayı dökebileceğim bir zemin. Ben bir kağıt tabak tercih ettim ama elinde varsa karton parçalarından fazla onun üstüne de dökebilirsin. Ee, bir boyayı dökebileceğim zemin, bir kez siyah keçeli kalem ve resim kağıdım. Resim kağıdımı ben yirmi beşe otuz beş santim olarak tercih ettim. İstersen daha büyük kağıda da ya da daha küçük bir kağıda da çalışabilirsin. Kağıdını yatay ya da dikey tutmak da tamamen senin kararın. Hadi şimdi çalışmamıza başlayalım. Bu çalışmamıza başlarken ilk önce kağıt tabağımızı kullanmamıza gerek yok. Çünkü direkt tüpten kağıdın üzerine uygulayacağız. Seçtiğim renklerden çok az bir şekilde, çünkü akrilik boya bayağı yoğun, kağıdıma şu şekilde ekliyorum. Üst üste gelebilirler. Ops, buraya fazla düştü. O yüzden biraz şöyle aralık bırakıyorum. Biraz da beyaza ekleyeceğim. Beyazın onların rengini arada yumuşatmasını istiyorum. Hop.
Lacivert biraz az oldu. Biraz daha lacivert ekleyeceğim. Şurada şöyle küçük dokunuşlar yapalım bakalım nasıl olacak. Ve şimdi farklı enlerdeki kağıtlarımı alıyorum. Ve kağıdı, boyayı yukarı doğru kuleler yaratacakmışım gibi itiyorum. Farklı birkaç tane en kullanacağım için farklı karton alabilirim. Şöyle çok düz olmasına gerek yok. Belki şimdi ben fazla boyayı, renkler çok güzel olduğu için şöyle kağıt tabağımın kenarına sıyırıyorum. Şöyle şuraya bir tane de uzun yapayım. Bu çalışma iki etaptan oluşuyor. Bu boyayı bu şekilde uyguladıktan sonra şurada hatta bir boya tabakam var. Onu şöyle alayım. Uyguladıktan sonra bir süre kurumaya bırakmam gerekiyor. Kuruduktan sonra siyah boyayla devam edeceğim. İkinci bölümde ise ilk önce kağıdıma biraz siyah, kağıt tabağıma biraz siyah boya sıkacağım. Ve bununla bu kulelerime, şehir görüntüme biraz gölge vermeye çalışacağım. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Boyamın köşelerine öncelikle siyah boyamı sürüyorum. Şöyle biraz daha alayım. İsterseniz bir köşeye daha çok bastırıp burada aslında tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış çalışma. Mesela farklı bir ende kullanmaya çalışacağım. Ende Siyah boyadan biraz daha alıp biraz da bu görüntülerin gölgelerini yapmayı deneyelim mi? Şu şekilde biraz aşağı. Şu şekilde. Bakın kurumamış boyalar bile kurumamış boyalar bile geliyor biraz biraz. Bu da boyanın bize yaptığı küçük sürprizler olsun. Aynı zamanda boyayı şöyle küçük köprüler yapmayı da deneyebilirim. Mesela binalar arasında, arkada. Şimdi siyah boyanın biraz kurumasını bekleyeceğim. Çünkü artık keçeli kalemimle küçük dokunuşlar yapma vakti geliyor. Eğer boyam kurursa keçeli kalemimin ucuna boya yapışmaz. Böylece daha iyi çizimler yapabilirim. Şimdi de siyah boyanın bir kurumasını bekleyelim bakalım. Üst üste gelen binalar görüyorum ben. Bakalım sizde neler çıkacak. Siyah boyamız kuruduktan sonra artık küçük süslemelerimizi yapabiliriz. Belki şunu bir köprüye dönüştürebilirim. Şurada küçük bir köprü olabilir. Mesela bunların bina olduğunu belli edecek. Pencereler. Biraz kuş. Belki biraz şuralarda. Ağaç gölgeleri. Daha fazla olmasını istediğimiz gölgeler.
Şuraya da bir köprü çizmişim, onu da tamamlayayım. Bu şekilde binalarımızı süsleyebiliriz. Ya da eğer şatolar yaptıysanız şatoların üstlerini süsleyebilirsiniz. Mesela şöyle. Mesela burada şöyle bir şeyden de destek alabiliriz. Diyelim ki bir çatı yapacağız binalardan bir tanesine. Hop. Heh. Yine kağıdıma, kağıt tabağıma biraz boya sıktım. Şöyle bir şekilde üçgenler yaptım. Bir kule yapmış oldum böylece. Bakın şuraya da bir tane yapabilirim. Ve yine kulelerin üstüne belki ne ekleyebilirim? Şöyle bir ee, rüzgarın estiği yönü gösteren şöyle eski nostaljik kuzey, güney, batı gibi işaretleri gösteren bir süs ekledim. Mesela şuraya kulemin pencerelerini ekliyorum. Artık bundan sonrası sizin hayal gücünüze kalmış. Binanızda görmek istediğiniz, tamamlanmasını dilediğiniz şekiller. Mesela burada da bir köprüm var. Bu köprüme de keçeli kalemin boyaya geldiği için çizmedi. Şu şekilde. Mesela şurada da bakın bir ağaç gölgesi eklemeye devam ediyorum.
İşte bu şekilde çalışmanızı renklendirebilirsiniz. Eliniz kirlendiği zaman dikkatli olun. Resmi anında lekeleyebiliyor. Burada acele etmenize gerek yok. Resme baktıkça bir şeyler hayal edip tamamlama yapabilirsiniz. Resmin beyaz kısımlarına da yer verin. Koca bina yığınlarımızın nefes almasını sağlayan, resmi dengeleyen kısımlar onlarda. Ve bu şekilde istediğim gibi tamamlıyorum. Evet, biraz kirlendik. Şuradaki siyahlığı ağaçlarla doldurdum. Bakalım. Mesela şurada da bir yer var. Şuraya da bir köprü yapabilirim. Bu da yukarı doğru çıkıyor gibi olur. Köprünün ışıkları da olur. Mesela buraya da bir kule oluşturabilirim. Aklınıza ne geliyorsa bunlarla süsleyebilirsiniz. Ve bu şekilde resmimi istediğim gibi tamamlıyorum. Uzun binaların arasında yükselen eski kuleler var. İstersen bunları kale gibi de süsleyebilirim.
Evet. Yaptıkça aklınıza değişik fikirler gelecektir. Sizin neler yaratacağınızı merak ediyorum. Hadi bakalım. Bunun gibi değişik renkler deneyerek çalışmanızı tamamlayabilirsiniz. Bu çalışmayı benimle beraber denediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki atölyede görüşmek üzere. Sanat dolu rengarenk bir gün diliyorum.